Experia Akademi'den herkese merhaba. Bugün sizlere lezzetli ve değerli güzel bir mantar türünü göstereceğim. Mantarımız marketlerden alıp yediğimiz kültür mantarının doğadaki orijinal yabani versiyonu olan Agaricus ailesi. Halk arasında kızıl içli ya da çayır mantarı olarak geçmekte. Genelde çayırlık alanlarda, orman sınırının dışında daha bol bulduğumuz bir mantar türü. Mantarı bilinenin aksine bıçakla kesmiyoruz. Bıçakla kestiğimizde toprağın altında kalan kök kısmı havaya temas edip içerisine bakteri alıp toprağın altındaki misel yapısının bozulmasına neden olabiliyor. O yüzden daha sağlıklı bir mantar avcılığı için yapmamız gereken mantarı kesmeden köküyle beraber topraktan çıkartmak. Elimdeki örnek biraz yaşlanmış. Şimdi şöyle kökünü keselim. Bakalım kurtlanmış mı diye. Şöyle bir daha alıyorum. Mantarımız biraz kurtlanmış ama şapka kısmından temiz yerler çıkarabileceğime inanıyorum. O yüzden bunu sepete alıyorum. Bu örneğin daha tazeleri şurada gördüğünüz gibi daha açık pembe tonlarında olmakta ve bazı çayır mantarlarının gördüğünüz gibi zedelendiğinde şu şekilde kırmızı renk tonu alması gayet normal bir şey. Bazı türler buradaki gibi kızarıyor. Bizim uzak durmamız gereken kızaran türleri değil, zedelediğimizde sararan türleri. O yüzden topladığınız çayır mantarlarında bunun gibi kızarmalar mevcutsa korkmayın. Bu kızaranlar da yenilebilir çayır mantarları türlerinden. Şimdi bunu da sepetime alıyorum. Şu ana kadar sepetimizde çayır mantarını ek olarak bu yılın ilk kanlıcalarını da toplamaya başladık.